Sobamız gürül gürül yanıyor maşallah. Çayımız da demlenir. Su kaynayınca. Şimdi bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sanayiyle alakasız bir çiftlik malzememiz var. Böyle bir kısım odunlarımız var. Şunun gibi büyük odunlarımız var. Bunları kesebilmek için bir elektrikli hızar aldık. Halk dilinde buna hızar deniyor. İnternette birkaç araştırma yaptım. Şu Hyundai'ye baktım arkadaşlar. Bunun yorumları bayağı iyi. Şimdi bunun bir açılışını yapacağız ve hep beraber kullanacağız Allah'ın izniyle. Dedim ki sizi de ortak edeyim bu açılışa. Belki başka bir ihtiyacı olan biri vardır. Bir faydamız olur en azından. Kamerayı şöyle bir sabitleyeyim. Buraya. Evet. Başlayalım parçalamızla kesmeye. İki parçadan oluşuyor. Bunun içerisine beraber bir de yağ gönderilmiş. Yani pakette o da vardı. İlk önce faturamızı ne olur ne olmaz kenara koyalım. Başına bir iş gelmesin. Paketlemesi güzel. Satıcıya bu konuda 5 yıldız vereceğim. Evet arkadaşlar. Ama yağ dökülmüş maalesef. İyi ki poşete falan sarmışlar. Oo, yağ sızdırmış. Neymiş? Süper Mix 4'te. Bunu beraberinde vermişler ama dökülmüş arkadaşlar. Bunu belirtmemiz lazım. Bakın. Yağ döküldüğü için dolayısıyla şurada kutu da ıslanmış. Yağdan dolayı. Şu çöpleri bir atayım bir. Peçeteyle de bir elimizi silelim.
Arkadaşlar tekrar göstereyim. Supermix 4'te bu yağı beraberinde eşantiyon olarak göndermişler ama maalesef yağın bir kısmı heba olmuş. Bunu şöyle kenara bırakalım. Şimdi bakalım pakette neler varmış. Şu palası. Bu da zinciri arkadaşlar. Bu da arkadaşlar makinenin kendisi Powerful 2200 watt elektrikli hızar diyelim buna. Model HYC 220 Hyundai. Şu 107 desibel muhtemelen çalışma anında verdiği gürültü oranı. Bakalım kullanma kılavuzunda ne yazıyormuş. Kullanma kılavuzu önemli. İthal Anonim Şirketi diye bir firma. İthalatçısı demek ki bu ithal.
İthal Endüstri Makinesi Sanayi Ticaret Anonim Şirketi, Dilovası Kocaeli. Bu da kullanma kılavuzu. Bakın arkadaşlar. Hyundai HYC220 elektrikli testere. Burada parçaların filan ne anlama geldiğini yazmışlar. Olay bu. Şimdi onun montajı nasıl? Ona bir bakmak lazım. Kullanma kılavuzuna belirtiyor mu? Evet, zincir testerenizi tanıyın demiş. Tutacak zincir halkası, testere düz bir yüzeye yerleştirin. Zincir mosyonu, dişli ve zincir çakımını çıkarmak için sabitleme civatasında bak şu üç germe halkası veya gelecek şekilde üzerine yerleştirin diyor. Evet. Bunun yalnız tersi düzü nasıl? Ona da bakmak lazım. Kullanma kılavuzuna bakayım hele. Tersi düzü var mı? Evet arkadaşlar, muhtemelen şöyle. Şurada bir yerde var ama.
Şu bir parça kurarak ileri geri yapılıyor. Evet. Şurada sola çevirdikçe geriyor. Saatin tersine çevirdikçe de ileriye gidiyor. Arkadaşlar ben bu kurulumu bir yapayım. Yaptıktan sonra size daha detaylı anlatırım. Şu an hem kameraya bakarak hem bunu anlatarak çok fazla bir hem kendim bilgi sahibi olamam hem de size bir şey aktaramam. Bunu monte edip daha sonra size tekrar konuyla ilgili bilgi vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar zincirin montajını bir kendim yaptım. Ufak bir iki alıştırma da yaptım. Şimdi ön deneme olunca sizlere daha iyi bilgi verebileceğim arkadaşlar. Şimdi bunda zincir saat yönünde dönüyor. Şu bakın keskin bıçaklar, çünkü zincir ters takılabilir arkadaşlar. Şu keskin taraf şurası. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar zincir takılıyor. İyice yakınlaştırayım arkadaşlar. Bakın. Zincir yönü bu şekilde olacak. Ayrıca gerginlik arkadaşlar şu şekilde çektiğin zaman birazcık gevşek olması lazım. Fazla gevşek olursa zincir atabilir. Çok da sıkı olursa motoru zorlar. Arkadaşlar gergisi bu kadar olacak. Yani şurayı sıktıktan sonra en son bir gerdirin, şöyle bir germesi lazım arkadaşlar. Şimdi zincir nasıl takılıyor onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Şu palayı oturttuktan sonra şu şekilde arkadaşlar gevşeteceğim biraz. Bu sağa doğru zinciri gerdiriyor, sola doğru gevşetiyor. Gevşedikten sonra iyice gevşetin. Şu buradan çıkıyor arkadaşlar, kurtuluyor. Şimdi Bakın arkadaşlar. Olay bu şekilde. Kızağa oturtuyorsunuz. Kızağa oturttuktan sonra bunun böyle serbest hareket etmesi lazım. Sonra pala şu kısma orta şu gerdiriciyi buraya denk getiriyorsunuz ve zincir şuraya geçiyor. Bu motorun artık krank mı şaft mı ne diyorlarsa artık. Yani testere dilinde bunu çok iyi bilmiyorum. Oturtuyoruz arkadaşlar. Sonra şunu sağa doğru normal musluk sıkma gibi düşünün. Sıkıyoruz arkadaşlar. Bu ara gerginliği kontrol ediyoruz. Şu kapak zaten direkt üstüne geçiyor. Şurayı arkadaşlar ben bunun farkına vardım. Şurası bazen oturmuyor. Şurayı tam sıkmadan önce iyice şurayı bir bastırın arkadaşlar. Daha sonra şunu sıkın. Bakın. Birazcık bir gerilmesi olacak. Şimdi bir iki odun da kestim arkadaşlar. Bakın. Bayağı düzgün kesiyor yani. Benim acemiliğim olduğu için biraz bir vurup çektiğim için biraz bu izler meydana geldi. Yoksa normalde Dümdüz kesiyor arkadaşlar bak. Ayrıca yarın gündüz saatlerinde tekrar bir de kesme yaparken bir video çekeceğim. Bir ayrıca tabii ki yağını dolduruyorsunuz. Yani toplamda ben 5-6 tane şu kalınlıkta odun kestim. 5-6 tane böyle kestim arkadaşlar. Yani 6 kesim bilemedin 7 kesim diyeyim. Yağı tam doldurmuştum. Bu kadar azalmış. Yani 6 odun kesmeye arkadaşlar. Şuradan bu en tepeden 2-3 milim aşağıdaydı yağ. Bu kadar almış arkadaşlar. Bir farklı konu, yağ koyduktan sonra odun işine başlamadan veya da kesim işine başlamadan önce arkadaşlar boşta bir 5'er 10'ar saniye süreyle arkadaşlar çalışıp bırakın, çalışıp bırakın ki şu zincir iyice yağlansın. Çünkü işe başlamadan önce zincir yağlansın ki daha sonradan körelme ihtimali olmasın arkadaşlar. Priz çok kısa arkadaşlar. Bunu niye bu kadar kısa yapmışlar? Yani bence herhangi bir tehlike anında fiş yerinden çıksın mı diye mi yapmışlar? Hemen yani bunu niye bu kadar kısa yapmışlar anlamıyorum. Tamam, emniyet için kısa yaptın ama neticede öbür uzatma yaptığım priz de onun kablosu da gelip buraya dolanabilir yani. Ne amaçla kısa yapmışlar onu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Çalıştırırken arkadaşlar normalde şu tetik, fakat şurada bir emniyet var. Her tetiğe basmanızda bu emniyete basmanız lazım. Şu emniyete basmadığınız sürece tetik devreye girmiyor. Hep kilitli arkadaşlar. Tetikten siz elinizi çeker çekmez testere duruyor ama motorun durması 1-2 saniye kadar sürüyor. O yüzden size tavsiyem tekrar tetiğe basmadan önce motorun durmasını bekleyin arkadaşlar. Motor dursun, daha sonra tetiğe basın. Şunun gibi. Tekrar basmam için motorun durmasını bekleyeceğim.
Çünkü yani ben öyle tahmin ediyorum. Kullanma kılavuzuna falan da dikkat etmedim ama ona da bakacağım. Yani ben hani mekanik olarak kendi mantığım bunu aldı. Testere tetikten elinizi çektiğiniz zaman testere durur ama motor bir süre daha çalışmaya devam ediyor. O arada tekrar tetiğe basarsanız bir çakışma olabilir arkadaşlar. Dişlileri falan zayıflatabilir, hatta kırabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Cihaz bu arkadaşlar. 107 desibel ses seviyesi var. Kore malıymış, Hyundai. 5 kilo ağırlığı var demiş. Pala ucu 41 santim. Ama çok ağır değil arkadaşlar. Hafif de değil ama ağır da değil. Yani benim işimi gördü arkadaşlar. Yani ben neticede ormancı değilim. Sadece kendi dükkanımda böyle aldığımız büyük odunları kesmek için filan, yani kimseden emanet filan makine almamak için kendimiz küçük bir makine aldık arkadaşlar. Bizim işimizi fevkalade görür. Buna bir de ayrıca çalışma videosu da çekeceğim. Sonra görüşürüz arkadaşlar.